Evrimin saçmalıkları derya deniz. Ben sadece bu derya ve denizden size bir damlayı göstereceğim şimdi.
Özetle körelmiş organla işlevsiz organı birbirine karıştırmayın. Körelme konusunda önemli olan bir türün ait olduğu aile, sınıf, şube gibi daha üst düzey bir taksonomik katmanın ezici çoğunluğunda belli bir görevi yapan bir organın ele aldığımız insan gibi tekil bir türde artık o işlevini eskisi kadar ya da hiç yerine getirememesi ya da hiç yerine getirememesi
Ya da hiç yerine getirememesi.
Bir işlevi hiç yerine getirememek demek ne demek? İşlevsiz organ demek zaten ya. Sen bize dalga mı geçiyorsun ya? Bir de diyor ki karıştırmayın. Peki kral, karıştırmayız.
veya orijinalinden farklı bir işlev edinmiş olması. İşte bu tür organlara körelmiş organ diyoruz.
Bu iş neden böyle oluyor biliyor musunuz? Böyle komik durumlara düşüyorlar. Çünkü normalde körelmiş organ dedikleri şey işlevsiz organlara verilen bir isim. Yani mesela atıyorum apandisin işlevi yok ya da henüz bilinmiyor. İşte bakın bunlar evrime kanıt diyorlardı. Ta ki bu işlevsiz dedikleri organların işlevleri ortaya çıkana kadar. Bu işlevler ortaya çıkınca da şu eklendi. Ha, körelmiş organ işlevli de olabilir. Hatta bu da yetmez. Ana işlevinden farklı bir işlev de edinebilir. Zaten tanımı o kadar değiştirdiler ki artık körelmiş organ hani körelme dışında her şeyi yapabiliyor yani. Bu da böyle bir komedi işte.